Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tamamen tığ işi olan bir panço öreceğiz. Çok tatlı bir panço bu. Ee, öncelikle kanalıma abone oldu, olmadıysanız, e, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalım çok yeni. Instagram'dan geliyorsanız eğer Instagram hesabımdan, Instagram hesabım iki yıllık bir hesap. E, YouTube kanalımı yeni açtım. YouTube'da videolarımı yeni yeni paylaşmaya başladım. Eğer ki e, YouTube kanalıma da abone olup e, destek olursanız çok mutlu olurum. YouTube kanalım büyür. Yeni yeni motiflerle bir arada oluruz. Evet, pançomuz tamamen üç ikili trabzanlarla yapılan bir panço. Ben bu tarz videolarımı çok fazla yükledim YouTube kanalıma. Kazağını yaptım, hırkasını yaptım, beresini yaptım, çorabını yaptım. Çok fazla örneği var. Yeni yeni örnekleri de gelecek. Aklımda iki üç tane daha bu tarz bir e, model var. Yeni yeni örneklerim de YouTube kanalımda olacak. O zaman e, nasıl tığ kullandık, nasıl ipler kullandık, nasıl örebiliriz, kaç yaş olduğuna dair, kaç yaş yapabiliriz ona dair e, konuşalım. Öncelikle pançoyu her yaşa uygun örebilirsiniz. Yani matematiğini anlattım. Bu yaka kısmından başladığı için nasıl başlandığını, nasıl örülmesi, ne kadar kolay olduğunu aslında e, gösterdim. Bu V'yi nasıl oluşturacağınızı birazdan size e, zaten ayrıntılı olarak göstermiş olacağım. Tığ olarak da bu pançomda altı numaralık bir tığ kullandım. üç buçuk milimetrelik bir tığ kullandım. İp olarak da Nako Masal Baby'nin iplerini kullandım. Aslında Nako Masal diye geçiyor. E ben o iplerden çok fazla almıştım. Çok beğenerek almıştım. Renkleri çok canlı diye. Bu pançomuz görüldüğü gibi bir buçuk iki yaş civarında. Hatta böyle bir, bir buçuk, iki yaş civarına kadar giyilebilecek bir panço. Zaten esnek bir panço olacak. Çünkü ip çok esnek. Açılan bir es- esnek bir ip. Peki e, hangi ipleri kullanabiliriz? İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. İstediğiniz kadar e, renk kullanabilirsiniz. Tek renk örebilirsiniz. Tamamen size bağlı. İnce iplerle de öre, örebilirsiniz. Zaten bu tığ ile ince iple ördüğünüzde bu ölçüyü de oluşturabilirsiniz. Yani yeni ipi almanıza gerek yok. Elinizde kalan ipleri de değerlendirebilirsiniz. Her yaşa uygun örülebilir dediğim gibi. Buradaki matematiği yaptıktan sonra birazdan göreceksiniz. Her yaşa göre büyütebilirsiniz. Bu kadar kısa tutmayabilirsiniz. Yani tamamen sizin elinizde bir durum bu. Ee, küçük ince tip tığlarla, ince iplerle ör, ördüğünüzde de sıfır bir yaşı elde edersiniz bu verdiğim ölçülerle. Ama bu benim gibi kalın, birazcık böyle nakomasal, birazcık şöyle yanımda var. Birazcık kalın, kalın yani Elite Baby'ye göre aslında yani çok fazla da değil aslında kalınlığı. Hemen hemen aynı gibi ama hafif böyle daha tok bir ip bu. E, bu iple ördüğünüzde de bir buçuk iki yaşa kadar da kullanılabilecek bir e, Panço bu. Tamamen tığ işi dediğim gibi. Evet, dilerseniz, hazırsanız e, örmeye başlayabiliriz. E, bir şey daha söylemek istiyorum. Değerli takipçilerim bana böyle ördüklerini atıyorlar Instagram hesabımdan D M yoluyla. O kadar mutlu oluyorum ki ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. E, bunlar beni çok mutlu ediyor. İstediğiniz renkte, istediğiniz e, büyüklükte örebilirsiniz ve benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Dilerseniz geçelim. Hazırsak başlayabiliriz. Bu bizim bağlama zincirimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde seksen iki tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde seksen iki tane zincir çekelim ve buluşalım. seksen iki tane zincir çektik. Toplamda seksen iki tane zincirimiz oldu. bir, iki tane ayrıyeten zincir çekiyorum. Bu benim bir tane trabzanım oluyor. Tığımın başına ipi doluyorum. Üçüncü sıradaki, yani iki tane zincir çekmiştik ya, seksen ikinci olan, yani bir, iki, üçüncü sıradaki zincirin içine batıyorum. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Yanına bir tane daha yapıyorum, yani içine. İçine ben toplamda bir, iki, üç, üç tane ikili trabzan yapmış oldum. bir, iki tane zincir çekiyorum. Yine içine bir, iki ve üç tane ikili trabzan yaptım. Burası benim ilk köşem. Biz bu pançoda iki tane köşe yapacağız. Bu birincisi, bir de arka bölümde olacak. Ama burayı istersek arka bölüm yapabiliriz tabii ki. Şimdi hiçbir zincir çekmiyorum. Kameramı ayarlayayım. Bana sıkıntı yaşatmasın. Pardon. Hiçbir zincir çekmiyorum. Bir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir, iki ve üç. Her artık her bölüme üç tane ikili trabzan yapma durumuna geldik. Bir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncüye bir, iki ve üç. Aynı şekilde bir, iki zincir atlıyorum. Üçüncüye yapamadım trabzanımı. bir, iki ve üç. Burada böyle boşluk delik oluyor gibi düşünmeyin. O zaten böyle büzüşüyor. Bu şekilde oluyor. Daha da şık oluyor. Bir iki tane zincir atladım. Üçüncüye. bir, iki ve üç. bir, iki zincir atladım üçüncüye. bir, iki ve üç. Bu şekilde trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bu köşe bana ait değil. Yani şu köşe bana ait şimdi. Burayı döndüğüm zaman buradaki köşedeki bu üç, üç tane ikili trabzan bana ait olacak. Şimdi burayı sayarak, şu sırayı sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane, üç tane ikili trabzan yaptık. Burayı saymayalım. Toplamda bu sırada bizim on beş tane, üç tane ikili trabzanımız olacak. Yani altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burayı on beş tane yapalım. on beşte buluşalım. Evet, on beş tane yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. İlk seferde bol bol sayalım. Atlamayalım sıra. Sonrasında zaten otomatik olacak. İlk sıra önemli. on beş tane, üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Aynı yer. bir, iki ve üç. İkinci köşemizi oluşturduk. Devam ediyorum. bir, iki tane zincir atladım. Üçüncüye ikili trabzanlarımı yapıyorum, üç tane. Bakalım burada zincir atladığımız sayılar çünkü e, önemlidir. Çok fazla artarsak daraltır. bir, iki. Üçüncüye bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüye bir, iki ve üç. Bu şekilde bir tane daha yapalım beraber. bir, iki. Üçüncüye bir, iki ve üç. Bu şekilde yine sayalım. Şimdi artık buradaki köşe bizim için önemli değil. Bu köşe önemli. Buradan sayalım. bir. Hani buraya e, iki tane böyle hani trabzanlar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane trabzan yapıyoruz. Burası bizim köşemiz. Bir köşe buraya ait, bir köşe buraya ait şekilde. Yani kollarımız olacak. Burada çocuklarımızın kolu olacak. Kol kısımları. Bitirdiğim zaman V kısmını size gösterdiğimde tamamen daha iyi anlayacaksınız. Yakadan başladığı için bu şekilde ilerliyor. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya da on dört tane yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. on dört tane yapalım aynı şekilde. Öyle buluşalım.
Evet, bu sıraya da on dört tane yaptık. Sayalım teyit etmek için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Neden bu sıraya on dört yaptık? Çünkü biz burada on beşinciyi zaten ilk ördüğümüzde köşeyi yapmıştık. Şimdi bu köşedeki ilk örerken buraya bir köşe yaptık demiştik. Bir köşe. Bu zaten on beşinci ve bu köşeye ait. Tepesinden birleştirelim sıkıca. Tek seferde çekebiliriz. Bir tane zincir çekelim ve ipimizi keselim. Bunun başka bir yöntemi de var ama zincir çektiğimizde boğaz kısmını yapmak. Ama orada biraz karıştırabilirsiniz diye daha basit bir yöntemini buldum. Şurada ip var ya, o ipi de şu alttakiyle birleştirip altı da birleştirebilirsiniz. Hı. Evet. Şöyle göstereyim. Artık bunun üzerine devam edeceğiz. İstediğimiz renklerle katlanacak ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Dilerseniz bu sıraya da başlayalım. İstediğiniz rengi alabilirsiniz. Ben bu sırada yeşil alacağım. Aynı kalınlıkta olduğu sürece iplerinizin hiçbir sorun yok. İstediğiniz kalmış ipler, arta kalan ipler olabilir. Bu ipimi de saklayacağım burada. Yine köşeden başlıyorum. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz artık. Oluştu zaten yaka kısmımız. bir, iki. iki tane zincir çektim. Aynı yere üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki tane zincir çektim. Aynı yere, burası yine köşe. üç tane ikili trabzan yaptım. Neden köşeden başlıyorum? Burada daha sıkı saklayabiliyorum ipleri. Uzun bir, yani altı tane trabzanın altında kalıyor. Kestiğim zaman sökülme riski yok. O yüzden ben genelde köşeden başlıyorum bu örneğe. Siz istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Evet, aynı şekilde her boşluğa ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Her boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Artık o kadar basit, basit olmaya başladı ki çok hızlı ilerleyecek. Hiç merak etmeyin. Hiçbir e, şaşıracağınız bir nokta da yok. Çünkü boşluklara ikili trabzanlar yapacaksınız. Ben bu örneği çok fazla e, YouTube kanalımda ördüm. Kazağını ördüm. V yaka hırkasını ördüm. Çorabını ördüm. E, beresini ördüm. Normal hırkasını ördüm bu örneğin. Çok basit bir örnek çünkü. Herkes örebilsin diye çok basit olduğu için Bir de artta kalan, böyle arttırdığımız, ne bileyim sipariş alıyorsunuzdur. Ya da bir kazak örmüşsünüzdür farklı renklerde, elinizde ipler kalmıştır. Onlar değerlensin diye böyle bir tarif kendimce buldum. Evet, bu şekilde bakın devam ediyoruz. Köşeye kadar beraber sizinle örmek istiyorum. Sonrasında zaten bu sırayı da yaptıktan sonra artık çok hızlı ilerleyecek. Kolayladık. Bunu büyükler için de örebilirsiniz. Kendiniz için de örebilirsiniz. Yeter ki boyun ölçünüzü alın. O kadar trabzan yapın ikinin katlarıyla. Sonrasında aynı bu yöntemle önce köşeyi yaparak iki tarafı da eşit düşürerek bunu her yaşa uyarlayabilirsiniz. Her yaş bunu e, her yaş için yapabilirsiniz. Basit bir mantığı var zaten. Evet, köşeye geldim. Köşede bir, iki ve üç. bir, iki zincir çektim. bir, iki ve üç. Artık büyüdü. Köşeyi de yaptım. Şu sona kadar, şu sona kadar örelim. Orada beraber birleştirelim. Evet, sona geldim. Sonda ilk yaptığım trabzanın tepesinde birleştirme yapıyorum. Bir tane zincir çekelim, güvenlik zinciri ve keselim. İpimiz kalın olduğu için çok hızlı ilerledi. Buradaki ipler canınızı sıkmasın. Bu ipleri en son en son kesmenizi tavsiye ederim. Hep beraber bitirmiş olursunuz. İsterseniz tek tek de yaptığınızda kesebilirsiniz tabii ki. Evet, kalın ip olduğu için dediğim gibi çok da böyle hızlı ilerliyor. Şöyle katlayalım omuzlardan. Bakalım V yaka oldu mu? Eşit düştü mü? Zaten eşit düşer. Matematiğini oturtursak kesinlikle eşit düşer. Bu şekilde ilerletiyoruz. İstediğimiz kadar örüyoruz. Şimdi biz burada iki tane sıra ördük. Şöyle göstereyim, net görünsün. İstediğimiz kadar örebiliriz. İstersek böyle boydan bile yapabiliriz bunu. İstersek sadece omuz hizasından yapabiliriz. Bizim zevkimize kalmış. Ben iki sıra şimdi ördüm. on beş sıra daha öreceğim. Yani toplamda on yedi sıra öreceğim. Sonrasında pompon yapacağız. Kollarını yapacağız. Ve çok tatlı olan pançomuz bitecek. İnanın çok kolay, çok zevkli. Sadece ikili trabzan yaparak örülebilecek çok tatlı bir çalışma olacak. O zaman istediğiniz kadar sıra ördükten sonra, herhangi bir matematiği yok artık. İstediğiniz kadar sıra ördükten sonra e, ben on yedi sıra ördükten sonra, on yedi sıradan sonra sizinle olacağım. Siz de istediğiniz kadar ördükten sonra buluşalım.
Sıralarım bitti. Kol detayımın bir tanesini ördüm. Toplamda ben e, burada on sekiz tane ördüm. on yedi örecektim ama yeşille bitirmek istedim. Sarı yeşil uyumunu çok severim ben. Yeşille bitirmek istedim ben son sırayı. Sonrasında da bir tane kolumu ördüm. Diğer kolu beraber öreceğiz ama isterseniz kolsuz da kullanılabilir bu panço. Ama hani çocuklar böyle çok hareketli oldukları için bu kolu da size göstermek istedim. Kolla beraber de kullanılabilecek bir panço bu. E, sonrasında buralara pompo, küçük küçük pomponlar yapmayı düşünüyordum. Ama yok, sonrasında vazgeçtim e, ördükten sonra. Çünkü e, bu yeşilin böyle duruşu benim hoşuma gitti. İsterseniz buralara küçük küçük pomponlar yapabilirsiniz. O tarz bir videoda çekeceğim zaten. Bir kolu daha öreceğiz. Nasıl öreceğimizi göstereceğim. Onun matematiği de çok basit. Sonrasında pançomuz bitmiş olacak. Ee, siz istediğiniz kadar, istediğiniz boyutta örmüşsünüzdür. Köşelerde iki tane zincir çekmişsinizdir. Köşelerde iki tane zincir çekiyoruz. İki köşede de ikişer tane zincir çekiyoruz. Ve bizim işimiz aslında çok kolaydı. Ne yapıyorduk? Her boşluğa iki tane zincir çektikten sonra bu köşelerde buraya altı tane trabzan yaptıktan sonra her boşluğa üç tane ikili trabzan yaparak büyütüyorduk. İstediğimiz kadar büyütebiliyorduk. Yeter ki şu başlangıç olayını ayarlayalım. Ee, bu videoda da şöyle bir e, anlatım yapayım. Ee, büyük yaşlara kadar da örülebilir demiştim. Yeter ki biz on beş tane üçlü ikili trabzan yaptık her bölüme. Her köşeye, yani iki köşeydi zaten. yirmi tane yapabilirseniz buraya, buraya da yirmi tane yapın. otuz yaparsanız buraya da otuz yapın. Yani önemli olan ikinin katlarında zincir çekin. yüz tane zincir çekiyorsanız elli bir tarafa, elli bir tarafa düşer. E, yüz elli tane çekerseniz e, onu da bölün yetmiş beş yetmiş beş diye. Bu şekilde e, ne yapabilirsiniz? Pançonuzu oluşturabilirsiniz her yaş için. Evet, dilerseniz kol bölümümüze başlayalım. Bir kolumu örmüştüm. Evet, nasıl ördüğümü öncelikle göstereyim. Büyük örseniz de matematik tamamen ayrı. Buradan kaç tane üç tane ikili trabzan ayırıyorsanız arka bölümden de o kadar ayırıp sonrasında birleştirip oraya kol örüyoruz. Aslında çok basit bir mantığı var. Ben buradan köşenin bir köşenin e, nasıl burada iki tane köşe var ya, hani aslında şöyle söyleyeyim. üç tane ikili trabzan bu tarafta var. üç tane ikili trabzan bu tarafta var. Bunu sayarken buradan sayıyorum. Bunu sayarken de buradan sayıyorum. Kol yapacaksam eğer, yapmayacaksam zaten bitmiştir. Buralara püsküller, şu boşluklara püsküller yapabilirim iplerle. Kalan iplerimi buralarda rengarenk püsküllerle şekillendirebilirim. Ama kol yapacaksam ne yaptım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ayırdım. Arka taraftan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben artık bu bölüme kol yapabilirim. Buraya da lastik ördüm. Minik bir kol var burada. Şimdi aynı şekilde burada da yapalım. Bir daha göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Buraya bir tane çengelli iğne takabilirsiniz ama onu da sayın. Yani eşit olsun ayırdığınız yer. Dengesiz olunca kollarımız güzel gözükmeyebilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benim trabzan yapacağım yer burası. on tane buraya ayırdım. Hemen arkaya geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, benim kol yapacağım yer kesinleşti. Şimdi dilerseniz buradan biz başlayalım. Ee, üç tane ikili trabzan yapmaya. Burada on tane ayırdım. Emin olmak için iki üç kere sayın. Kolu oluşturduktan sonra zaten her şey kolayca ilerleyecektir. Evet, şuraya tığımı ben geçireyim. Çengelli iğne takmak istemedim size gösterebilmek için. İpimi ayarladım. İstediğiniz iple örebilirsiniz. Düz örmek istiyorum. O yüzden arka taraftan başlayacağım. Düz görünsün, yani bu göz, bu yönden görünsün istiyorum. Buradan ayırayım. bir, iki, hiç fark etmiyor yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bu on. Ondan sonraki boşluğa zincirimi bağladım. bir, iki tane zincir çektim. Buraya üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. İyice bunu sıkayım. İpimi de saklayayım bu arada. Tek renk öreceğiz bunu. Renk değişimi olmayacak. Buraya da üç tane ikili trabzan yapalım. Dilerseniz burayı beraber örelim. Oradan ipimi keseceğim sonrasında tertemiz olacak. Ben ip kesme işlemini hep en sona bırakıyorum. En sonda böyle tertemiz oluyor. Evet, devam edelim. Çok basit bir yöntem olduğunu gördünüz. Diyelim ki daha büyük yaşlara ördünüz. yirmi tane ayırıyorsanız ya da kırk tane kendiniz örmüşsünüzdür. kırk tane ayırıyorsanız arka taraftan da kırk tane ayırın. Geri kalanı kol olarak ayarlayın. Ama tabii bunu da unutmayın. E, kol, kollarınızın ölçüsüne de dikkat edin. Hani aslında önemli olan kollarınızın ölçüsü. Kolunuz oraya sığabilecek şekilde bir boşluk oluştuğunda geri kalanları eşit parçaya ayırdığımızda iki taraftan tamamdır. Yani kol oluşumu ortaya çıkacaktır. Farklı pançolar yapmamı isterseniz de yorum kısmına yorum yaparsanız sevinirim. Yani aklımda bir iki tane daha panço var.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç tane daha yapalım. Örmesi çok zevkli. Çok basit ilerleyen bir model olduğu için eminim siz de örerken çok fazla keyif alıyorsunuzdur bu modelleri. YouTube sayfamda çok fazla var bu modellerden. Bir iki tane daha ekleyeceğim farklı model. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır. Yani biz burada kaç tane ördük? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, doğru yoldayız. Burada da on üç örmüştük. Biz artık birleştirebiliriz. Kollarımızı nasıl birleştiriyoruz? Çok basit bir yöntemi var. Burada ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Şimdi lastik yapacağız. Ben lastik çalışmalarını çok fazla e, YouTube videolarımda gösterdim. Burada da basit bir lastik çalışması yapacağız. Çok basit, her trabzanın üzerinden geçeceğiz. Şimdi aa, isterseniz lastikle yapmayabilirsiniz. Bakın ben burada lastik çalışması yaptım. Zor, yani uğraşmak istemiyorum. Lastikle yapmasam olur diyebilirsiniz tabii ki. Sadece buraya istediğiniz kadar kolu uzun da tutabilirsiniz bu arada. Yani burada ben iki sıra örmüş oldum lastiği ama siz isterseniz bu şekilde, yani üç tane ikili trabzan yaparak dört beş tane sıra örebilirsiniz. Kolu uzatabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Devam edelim. Lastikte tığımın başına ipi doladım. Bu benim bir trabzan oluyor zaten. iki tane zincir. Burayı karşılıyor. Bu sırayı, yani burayı karşılayan bir trabzan. Ben hiçbir yere atlamamış oluyorum. Hemen yanındaki trabzanın arkasından tığımı geçiriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipi doluyorum. Diğer trabzanın önünden geçiriyorum. Yani arkasından geçirmiş oluyorum ama önden geçiyor tığ. Evet, oraya da bir trabzan yapıyorum. Hemen yanındakinin aynı şekilde arkasından içine doğru geçiriyorum tığımı. Hemen yanındakini önden. Oraya da bir trabzan. Artık ikili trabzanlarımı lastik şeklinde yapıyorum. Lastik çalışmalarını ben çok severim. E, önceki videolarımda izlediyseniz çok keyif alırım yaparken. Özellikle hırkalarımda, e, lastik kollarımda çok böyle severim, yani uzun tutarım onları. Lastik sev görüntüsünü beğeniyorum. Evet, aynı şekilde bir trabzanın ön tarafından, bir arka tarafından devam ediyoruz. Arka taraftan Tığımızı tamamen e, trabzanların içinden geçirmeye başladık. Bir ön bir arka şeklinde devam ediyoruz lastiğe. Buradaki lastik çalışmamız öyle. Daha farklı lastik çalışmaları da var. Onların da videolarını yükleyeceğim ara ara. Çok tatlı iki tane kazağım geliyor. Bu tarz çalışmalara benzer. Onların da çalışmalarını ayarladım. Çok tatlı böyle iki tane kazağım geliyor. Ben de e, mutlu oluyorum tabii yeni yeni e, motifler, modeller buldukça. Çalışmalarım o yönde ilerliyor. Evet, bu şekilde sona kadar gidelim. Sonda buluşalım. Sonrasında diğer sırayı da nasıl ördüğümü göstereceğim. Bir kere daha göstereyim. Arkadan aldım. Bu şekilde devam ediyorum. Şu son sırada buluşalım. Birleştirmeyi ve nasıl o sırayı da öreceğimizi göstereyim. Evet, sona geldik. Şimdi şurada hani birleştirirken iki tane yakayı birleştirirken şurada bir boşluk oluştu. Oraya da bir tane trabzan yapıyorum. Sadece bir tane. Oraya da bir tane trabzan yaptım. İlk yaptığım, hani iki tane zincir çekmiştik ya, burası bir trabzan demiştim. Onun tepesine batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Artık benim lastiğimin birinci kısmı oluştu. Şimdi böyle e, e, biraz böyle tok bir ip bu. Hani nasıl söylerler, çok sert değil ama tok böyle. Hani tam pançoluk. O yüzden e, hareket ettirirken biraz zorlanıyorum. Hem de kameraya değmesini istiyorum. İki tane zincir çektik. Şimdi aynı şekilde bir sıra daha öreceğiz. Dediğim gibi istediğiniz kadar örebilirsiniz. dört beş sırada yapabilirsiniz bu lastik çalışmasını. Eminim ki yapacaksınız. Çünkü lastik yaparken insan kendini kaptırıyor. Çok da güzel görünüyor. Diyor ki yani iki üç sıra daha yapayım, dört sıra daha yapayım. Böyle ilerleyebilirsiniz. Evet, iki tane zincir çektim. Bu benim birinci trabzanım. Hemen ön kısmına batıyorum, bir trabzan yapıyorum. Önde yaptıklarımı önde yapıyorum. Arkada yaptıklarımı aynı şekilde arkadan devam ediyorum. Bu sıra çok kolay olur, artık lastik oluştu. Bir önde trabzan yapıyorum. Bir arkadan tığımı geçirip trabzan yapıyorum. Bir önde trabzan yapıyorum. Bir arkada tığımı geçirip trabzan yapıyorum. Aynı şekilde bu şekilde bir sıra daha örüyorum. Önden geçiriyorum. Arkadan, önden.
Burayı da göstereyim. Artık son sırada zaten bitirmiş olacaksınız. Sona kadar örelim. Sonda da ilk yaptığımız trabzanda birleştirelim. Artık pançomuz bitiyor. Buluşalım. Evet, tamamen tığ işi olan pançomuz, tatlı pançomuz bitti. İki kolunu da ördük. İsterseniz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kolları uzatabilirsiniz. Buralara pomponlar örebilirsiniz. Ya da dikebilirsiniz. Rozetler takabilirsiniz. Süsleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz minik pançomuzu. E buraya kadar geldiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalıma da abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Kanalım çok yeni bir kanal. O yüzden desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Beğendiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız kanalım daha da büyür. Evet, e, buraya kadar geldik. Tamamen pançomuzu bitirdik. Soru ve görüşlerinizi Bir Sepet Yumak Instagram hesabımdan bana iletebilirsiniz. YouTube kanalımla Instagram kanalım aynıdır. Oradan da bana ulaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.